Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ismini unuttum bir an arkadaşlar. Şimdi ha, neydi lan? Ha, Otis karakterini inceleyeceğiz. Otis karakterinin menzilleri Rico'ya benziyordu sanırsam. Yani ben öyle hatırlıyorum. Aslında hiç denememiştim. Belli videolarda aksaklıklar oldu. O yüzden yapamadım. Otis karakterini deneyeceğiz. Bu arada söylemeden, karakteri denemeden önce yanımda Leon'lu Montaj da var. Karakter bu şekilde. Böyle bir mor ve mor pembe yeşil karışımı bir şey atıyor. Ultisi de böyle yıldızlı bir şey. Yıldızlı böyle iki tane gözü olan bir şey atıyor ve vuruşunu yani vuruşunu vurmamasını sağlıyor arkadaşlar. Ulti atıyoruz. Şimdi vurabilirim. Daha rahat vurabilirim. Vurmasını engelliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan direkt zaten tekte öldürebiliyorum eğer tüm mermilerden gelirse. Bakın şuradan atalım. Bunu olmadı. Şunu deneyelim. Olmuyormuş. Aslında oluyordu. Yapamadık sanırım. Bunu öldürmeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar boss'u öldürünce videoyu bitireceğim. Bu şekilde öldürelim. Zaten ultinin bir işe yarayacağı yok. Dene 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 dene. Böyle dolsun, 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 dolsun. Neyse arkadaşlar, boss'u öldürmek biraz uzun sürer. Bu videoyu kısa tutalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada en son söylemek istediğim bir şey var. Leon Montaj'ın Discord sunucusu var arkadaşlar. Eğer Discord sunucusuna katılmamı istiyorsanız videoya 3 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer benim de bir Discord sunucu açmamı istiyorsanız da yorumlara Discord sunucusu açmamı söyleyebilirsiniz. Bilgilendirirseniz daha güzel olur yani. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.